Merhaba, ben Huawei Çözüm Merkezi'nden Demirel. Siz değerli Huawei kullanıcılarına çözümler sunmaya ve hayatınızı kolaylaştıracak bilgiler aktarmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere FRP hakkında bilgi vermek istiyorum. FRP'nin kelime anlamı fabrika sıfırlama korumasıdır. FRP, cihazınızın içerisinde bulunan Google hesabınız veya Huawei kimliğiniz cihaz fabrika ayarlarına döndürüldükten sonra devreye giren bir güvenlik mekanizmasıdır. Cihazınızın içerisinde bir mail hesabı aktifken fabrika ayarlarına döndürülüp sıfırlandığında cihazınız açılırken size bu mail hesabının şifresi sorulacaktır. Buradaki amaç cihaz sahibinin siz olup olmadığını belirlemek içindir. Eğer bu mail hesabını veya bu mail hesabına ait şifreyi hatırlamıyorsanız cihazınızı kurulum ekranından öteye taşıyamayacağınız gibi kurulumu da tamamlayamazsınız. Bu güvenlik mekanizmasının mantığı cihazınız kaybolduğunda veya istenmeyen kişilerin eline geçtiğinde cihazınızın kullanımını önlemek içindir. Huawei kullanıcıları bazen mail hesaplarını veya şifrelerini unutabiliyorlar. Huawei bu konuda da kullanıcılarını yalnız bırakmıyor. Bu tür bir durumla karşılaştığınızda en yakın Huawei servis merkezimize cihazınızla birlikte giderek destek alabilir ve bu sorundan kurtulabilirsiniz. Huawei servis merkezimize cihaz sahibinin siz olup olmadığına dair bir takım belgeler istenecektir. Bu belgeler ne diye sorarsanız fatura ve TC kimlik numaralı kimlik belgeniz veya sürücü belgeniz. Belirtmiş olduğum belgeler ve cihazınızla birlikte Huawei servis merkezimize gittiğinizde bir saat içerisinde probleminiz çözülür ve cihazınızı teslim alabilirsiniz. Cihaz içerisinde bulunan kilidi kırmak için yapılacak olan işlem esnasında cihazınızdaki tüm veriler silinecektir. Daha önceden verilerinizi yedeklediyseniz yedeklediğiniz bilgiler cihazınıza yeniden yükleyebilirsiniz. Bunun için de Google Drive ya da Bulut hesabınıza yedekleme yapmış olmanız ve şifresini biliyor olmanız gerekmektedir. Biraz önce belirtmiş olduğum Google Drive ya da Bulut hesabınıza yedekleme yapmadıysanız silinen verileriniz geri gelmesinin de mümkün olmadığını da belirtmek isterim. Yeri gelmişken cihazınızı ara ara yedekleme yapmanızı ve unutmayacağınız şifreler oluşturmanızı tavsiye ederim. Bu işlem belirli bir ücret karşılığında gerçekleştirilmektedir. Oluşturulan şifre ve cihaz içerisindeki e-mail adresi kullanıcıların oluşturduğu özel bilgilerdir. Sonuç itibariyle belirlemiş olduğunuz şifrenin unutulması donanımsal bir arıza olmadığı gibi garanti kapsamında değerlendirilecek bir işlem değildir. Şifre unutulması kullanıcı kaynaklı olduğundan dolayı şifrenin kaldırılması da ücret karşılığında yapılmaktadır.
Siz değerli Huawei kullanıcılarına az da olsa yardımcı olabildikse ne mutlu bize. Huawei kullanırken hayatınızı kolaylaştıracak bilgilere ulaşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.